Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altay. Skyrim'e kaldığım yerden devam ediyorum. En son e, görevlerimi kontrol ettim. E, seviye atlamışım bu arada. Onu unutmadan e, kuvvete vereceğim. Bunu da sinsilik üzerine geliştireceğim. Ha, henüz onu açamıyorum. Sessiz zırh. Güzel. Şimdi en son olayım neydi? Çeşitli görevler. Yaygın yel çağıranın boynuzu. Boynuzu ele geçireceğim. Gidim abi ele geçirmeye. Bu arada bundan önceki karakterimle de yoldaşlara katılmıştım ama e, bu tarz bir karakter yapıyorsanız kacit, sinsilik, okçuluk, suikastçılık falan pek uyuşmuyor yoldaşlarla. E, şimdi abi ben nereye gidebilirim? Movart'ın inatlı yere gideyim. İyi oldu bak, bu daha önceden oraya yakın bir yere gitmişim. Öbür türlü bayağı yol yürüyecektim.
May the gods watch over your back.
Bunlar da hala burada ya. Ee, buralarda şey olur aslında. Ecel çanı olur ama henüz göremedim bir tane bile. Şş, bulsam da güzel olurdu. Ecel çanı hatırladığım kadarıyla zehir yapımında kullanılabilen ee, bir malzeme. Şimdi abi atlayacağım içeriye. Kim var kim yok deşeceğim derken ben unutmuşum şuradaki herifleri. Ee, alayım abi ben elime oku. Ben mi yanlış gördüm? Demin birini gördüm sanki ama. Abi direkt hareketlenmeye başladılar ya.
Over here! No!
Ups. Oo. Abi bırak bırak bırak. Uuu, yanlış, çok bayağı bir saçmaladım şu an.
True Nords never back down!
Şeyleri unuttum abi çünkü bir anda. üç dört heh.
Oo. Ya kahretsin, sıçacağım. Abi istemiyorum hiçbir şey ya. Ha? Uuu, gidiyorum ha. Şu, şu an niye böyle oldu bilmiyorum ama e, ciddi anlamda kafam karıştı şu an. Aa, bayağı iksir varmış ya. Bunu öldürürsem o da ölecek. Ondan ben direkt buna çalışacağım. Bu niye ölmedi? Ha tamam. Şimdi abi acemi ölü çağıran bu altını al. Ee, şöyle devam edeyim buradan. Bu görev beni biraz zorlayacak. Esasında zor bir görev değil ama hani karakteri henüz geliştirmeye başlamadım. Ciddi ciddi savaş yeteneklerini falan. Ama artık <laughs> bir şekilde içinden çıkmaya çalışacağız. Muhtemelen bu bölümde de öleceğim. Bu yüzden de şimdiden özür diliyorum. Şimdi abi. Seni vuramadım herhalde. O son üç okum yalnız. Oo çok yukarı oldu bu. Şu vurur. Aynen. Abi demir ok da mı kalmadı? Yapma ya. Şuraya pussam görürler mi acaba? Ruh çağıranı öldürürsem herhalde diğer ikisi şey. Ee, onun çağırdığı adamlar. Abi şunu arkadan yaklaşmayı denesem bir suikastle indirir miyim bilmiyorum. Umarım indiririm. Şimdi ya da çift hançer, gerçi hançerle saldırmak saçma. Yumruk varken hani. Hakikaten kacit yumruğu varken. Ama bak bir tane de ok çıkarttık oradan. <laughs> İyi oldu. Ee, en son ben demircilik yapmışım herhalde. Üzerimde kırk dört otuz üç tane hançer olduğuna göre. Abi şurada bir hızlı kayıt almak istiyorum hemen. Çünkü ciddi bir yakalanma korkusu var içimde.
Vay, fark edilmedim de. Güzel. Bu olay gerçekten <laughs> güzel oldu. Böyle fark etmeden indirebileceğimi sanmıyordum. Ee, şimdi bu yüzden ne yapacağım? Gizliliğim düşündüğümden birazcık daha iyiymiş. Çok güzel bir hançer edinmeye ihtiyacım var. Şöyle bir görev vardı şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam olay şuydu. Ee, size bir mektup geliyordu. Mektupta belli bir seviyeye aşınca herhalde mektup geliyordu. Abi mektupta şey yazıyordu. Mortal'da bir müze açıldı. Siz de müzenin açılışına bekliyoruz. İşte bir görev serisi başlatıyordu. Eğlenceli bir görev serisi. Ee, olur da bu görev serisini bitirirseniz size şöyle bir şans tanıyordu. Görev serisinde. Ha, müzede sanırım bir, yanlış hatırlamıyorsam tabii, yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Hançer kayboluyor. Ee, görev serisinde hançeri buluyorsunuz ve görev sonunda hançeri teslim etmeyebiliyorsunuz. Bu hançerin şöyle güzel bir özelliği var. Muhteşem bir hançer değil ama özelliği onu muhteşem yapıyor. Ee, karşıdaki hedef ne olursa olsun hançerin tek atma şansı var. Ee, tabii çok sık değil. Yani muhtemelen vurduğunuz her elli vuruşun birinde tek atıyordur ama bazen e, mesela çok iyi hatırlıyorum. İki tane şeyle kapışıyordum abi. Ee, neydi şu Oblivion'dan gelen şeylerin adı ya? Çağırma büyüsünde vardı hatta öyle bir şey. Ee, çağrı. En sonunda Twin Souls bu değil. Üstad seviye bu da değil. Oblivion bağı. Allah Allah abi neydi onların adı ya? Şu Oblivion'dan çağırdığımız Dremora, ha Dremora. Ee, Dremora ile karşılaştım abi. Dremora'yı bilmiyorsanız aratın. Dremora böyle elf şeklinde siyah. Boynuzları falan olan.
Cannot even conceive.
Şimdi abi sen öl. Ben Meftunların yanına gideyim. Her neyse işte Dremora ile karşılaştım. Hiçbir şey yapamayacağım yani. Dremora yer bitirir beni. Tek vuruşta denk geldi abi. Tek vuruşta indirdim. Bu arada gizliliğim düşündüğümden de iyiymiş. Oo, bu iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Hançerleri bırakayım ben abi. Elindekini indirdiği an <laughs> öldüm ben. Çok fazla iksir kullanacağız ama ne yapalım?
Abi öl artık, öl artık. Daha fazla zarar verme. Ya gizli değdik işte. Ee, yanlışlıkla değdik herife. E, deyince de kötü oldu. Ee, şu sağlık iksirlerini alacağım abi. Başka bir şeye gerek yok. Ben yoluma devam edeyim. Paşa paşa. Ee, şimdilik ciddi anlamda bir zorlanma olmadı ama olmayacağı anlamına gelmiyor. Bu arada sinsiliği de yetiş, e, geliştiriyoruz işin. Gerçekten güzel tarafı o. Oo. Bak bu sefer ufak ufak fark edildik. Abi nasıl fark ediyorsunuz ya? Ulan Meftun sen de... Ulan kaçma. Ya bu arada benim şeyim ne? Abi Z değil mi işte? Niye kullanmıyorsun ya? Ulan oyun manyaklaştı. Bildiğiniz manyaklaştı. Oo, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Çok ciddi anlamda ölüyorum. Ee, videoya başladığımdan beri bir oynayamadım niyeyse. Sebebini de gerçekten bilmiyorum. Birinizi aradan çıkartsam aslında. Abi dur abi, ölme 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 ölme. Heh. Gel bakalım şimdi sen gel. Oo. Abi durun abi. Abi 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 yapma yapma yapma. Oo, gebermek üzereyim. Artık iksirleri bitirsek de. Ulan bir de vurabilsem. Ha? Sen aradan çık şöyle. Geber ulan sen de. Yeter be adamı. Deli ettiniz. Şimdi abi devam edelim. Gizlilik konusunda çok fazla güvenmişim kendime. Şu an onu fark ettim. Ee, daha temkinli ilerlemem lazım. Şu açılmış. İçinden bir şey çıkmayacak. Ben devam edeyim yoluma. Şöyle gizleneyim. Al abi hançeri de. Çok fazla iksir kullandım yalnız. İşin kötü tarafı o. Ee, biraz daha düzgün oynamaya çalışsaydım şayet daha hoş şeyler olacaktı. Daha az iksir kullanarak ilerleyebilecektim. Ay ruh taşı. Şans eseri gözüme takıldı. Ee, para kesesi. Ustengrav derinliklerine akalım.
Şimdi abi. Şöyle. Ufak ufak çaktırmadan. Zombinin sesleri geldi. Herhalde aynen şurada. Ok ne kadar var? on yedi. Aa güzel. Okumuz varmış. Oo. Güzel oldu bu. Ben ne olur ne olmaz senin üstündeki okları da alayım. Şimdi devam et abi. Aşağı ineceğiz. Oo dur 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 dur. Haram haram haram. İyi, orada tuzak yokmuş. Ancak diğerlerinde de olmayacağının anlamına gelmiyor. Aha vuramadık. Ulan yine vuramadık. Bu çıkıyor mu buraya? Gel bakalım. Aha. Uuu, herifi kafasından indirdik ha. Şimdi diğeri nerede? Senden bir tane daha vardı demin şuralarda. Devam et abi şöyle. Mücevher umuduyla açtım ama hiçbir şey çıkmadı. Ee, şu ne ya? Ups. Herhalde şuradan gelecek bu da. Hadi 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 geldi ve vurmuşum. Abi git ya. Lütfen yanıma yaklaşma. Gerçekten yaklaşma. Gerçekten yaklaşma. Şimdi lan bari sizden biraz altın çıksa da şu yaptığımız işe değse be abi. Şu nedir? Peynir. Vay, iksir bulduk burada. Güzel oldu. Ee, şimdi burada ne var abi? Burası neresi? Şunlar toplanan şeyler değil. Sandıkta ne var? Altın güzel. Mücevher çıkarttık. Ha, deminki yere çıktı. Kafam karıştı bir an. Çünkü bir de her yer birbirine benziyor. Şimdi ben buradan geçtim mi ya? Açılın abi siz. Belli sizin açılacağınız.
Hadi düş sen de. Güzel. Oo, güzel. Hadi bir de okçuluk yeteneği de gelişsin de. Bir işe yarasın vurduğumuz. Nereye açtı abi bu? Şurayı açtı herhalde. Şimdi bu ne ya, delik? Oyukmuş. Ha, ben de bir şey sandım onları. Şükfer zehri. Bu arada zehirleri hiç kullanmadığımı fark ettim. Biraz zehir kullanayım ya. İşimi kolaylaştırır. Ha, iskeletler. Bunlar beleş, fazlasıyla beleş. Şimdi abi. Tüh, değdiremedim. Ulan dur yerinde. Başka nerede kaldı? Pusulada görünen başka yok. Bu zaten tuzağı etkinleştirmiş salak. <laughs> Aa. Lan seni bu şekilde öldüreceğim. Kafaya koydum abi. De o şekilde ölmeyeceksin. <laughs> Herifin dibinden kill move ya. Harika. Şimdi şurada var bir tane oturan. Ben onu direkt kaldırmadan. Heh. Herife gün yüzü göstertmedik be. Büyücünün iksiri, iksirleri abi hep topla. Hep topla, onlar değerlenir ileride. Kemik tozu alırım. Şimdi abi aşağı atlasam ölürüm muhtemelen. O yüzden atlamadan usulca gideyim. Hiç affetmem bunu. Yalnız kafama takılan bir şey var. Herhalde ben şu an vurmuyorum koridora. Hayda. Abi ne oluyor ya? Neyse artık böyle ne yapalım, animasyonla kazalım bari. Abi kazsana şunu. Ulan var ya.
Yani gel de çıldırma ya. <laughs> Ne diyeyim ki? Neyse iki tane koridonda almayı vereyim ya. Ona bir de o saat. Ya Skyrim iyi güzel gerçekten. Ama böyle tarafları var işte. Bazen bu bug'ları. Niye aldım ben onu ya? Adamı deli ediyor abi. Ciddi ciddi deli ediyor. Hani ben kafayı <laughs> taktım şu anda. Bunu almak istiyorum. Ulan E işte E. Neyse almayacağım, anasını satayım. Bırak gitsin ya. Kalıversin o da. Abi şu an bunu da almıyor. Oyun bir manyaklaştı. Ben nasıl yapayım? Şöyle yapayım. F beş burada bir kaydedeyim oyunu. Oyunu baştan bir yükleyeyim. Yoksa hiç bok yapamayacağım. Niyeyse bir sapıttı oyun ya. Bak şimdi de. Al işte. Abi saçmalığa bakar mısın ya? Ne oluyor ne bitiyor belli değil. Yani en azından düzelttik. Kordonları da almışımdır muhtemelen. Ee, oynadığım her bölümde ben şunu söylüyorum. Buraya her geldiğimde. Yani su altına ve şelalelerin arkasına mutlaka bakın. Parapap parapap gördüğünüz gibi. Açıl abi açıl, sen açılacaksın biliyoruz. Şimdi bu muydu ya? Orada bir şey mi vardı? Çelik kılıç değeri kırk beş. Bir özelliği var mı diye merak ettim de. Olsa ondan birazcık daha pahalı olurdu. Şimdi ne yapıyoruz abi? Yukarı çıkacağız. Ben niye gelmiştim ki buraya ya? Şunu almış mıyım? Almışım. <laughs> Onu bayağı kafaya taktım ama. Ee, niye geldim? Niye geldim? Hakikaten unuttum şu an ciddi ciddi. Ha şey, boynuzu ele geçirecektim. Şeylere götürmek için. Nedir adı? Ee, mesaj geldi. Biraz zamansız geldi. Şöyle bir hızlıca kontrol edeceğim abi. Oo, çok özür diliyorum. Buna hemen cevap vermek zorundayım.
Tamam. Şimdi devam ediyorum. Şuradan karşıya geçeceğim. Boynuzu alacağım. Ee, şurada bir iskelet ve Kilmo. İndirdik direkt. Buradan geçmeyi zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Kasırga koşusuyla geçiliyor. Ee, şöyle. Ya abi geçemedik. Bak şimdi en arkadakini açamadık. Var mı böyle bir şey ya? Ha. Tamamdır. Şimdi buralarda bir kol. Ha, kapı kendiliğinden açık kalıyormuş. Tamam. Şimdi abi tuzaklarla dolu ikinci aşamadayız. Ee, ancak ancak bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, artık bir dahaki Skyrim bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.